Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz Göktuğ Çağatay'la pikniğe geldik. Piknik alanında çok güzel böyle büyük bir park var. Parktayız şu an. Göktuğ Çağatay da hepsini tek tek deniyor. Hadi kay anneciğim. Hadi kay kay bakalım sana kay. Hadi. Hadi bekliyoruz. Hadi hadi hadi. Oo, hoppa. Hangisine gidelim şimdi? Ama oradan öyle çıkılmaz ki. Merdivene gidelim mi? Hadi gel merdivene gidelim. Ama oradan da çıkılmaz. Göktuğ Çağatay oradan da çıkılmaz ki. Evet, biraz böyle kalabalık burası. Yine de çok çocuk yok ama park alanında. Göktuğ Çağatay bak burada merdiven var. Gel bak buna çıkalım. Hadi bak Göktuğ Çağatay mavi kaydırağa gel, tamam mı? Oradan mı? Tamam, oradanmış. El salla bize.
Bye bye.
Bay bay. Merhaba de. Merhaba.
Kayıyor.
Kay anneciğim.
Kayayım mı?
Kay annem. Ay. <laughs> Güzel mi? Göktuğ Çağatay güzel mi annem? Hı? Ay öyle mi çıkacaksın? Evet ama öyle kayıyorsun bak. Öyle olmaz. Hadi kalk merdivenden çıkalım bir daha. Hadi merdivenden çıkalım mı? Ay yatacak mısın sen? Hı? Yattın mı? Ay Göktuğ Çağatay yatmış. E e e yapmış. <laughs> Hadi gidelim mi merdivene? Orada yatılmaz ama anneciğim. Orada yatılmaz. <laughs> Göktuğ Çağatay herhalde burada yatmayı böyle sevdi. Ay. Yatıyor musun sen?
Yatıyorum.
Güzel mi? Ama yastığımız, battaniyemiz yok. Yastık battaniye nerede? Getirdik değil mi buraya? Yastığını battaniyesini arıyor şu an. <laughs> Hadi yat. Hadi yat anneciğim. Hadi iyi geceler. İyi, iyi geceler de. Hadi merdiven çıkalım. Tamam yattık kalktık artık. Hadi oradan da çıkacak mısın? Gel bak şurada merdiven var. Şuradakinden çıkalım. Hadi. Tamam hadi bu merdiveni çıkalım biz. Hadi çık anneciğim. Hadi çık gel.
Evet. Bir merdiven bulduk. Göktuğ Çağatay çıktı. Şuradan. De şuralar tehlikeliymiş. Dur anneciğim dur. Şöyle geçeyim hemen. Hadi gel gel gel. Göktuğ Çağatay. Ay kaçırdım. Ah. Başka kaydırağa geçti ama. Aa, buradaymış Göktuğ Çağatay, bana bak, hadi şu sarı kaydırağa. Hadi. Hadi gel gel gel. Göktuğ Çağatay. Evet, duymuyor şu an beni. Şöyle geçti. Ha, turuncu kaydırak. Buradayım buradayım. Hadi Göktuğ Çağatay bize el salla. Evet, buradan da kaydık. Hadi gel bakalım. Hangisine gidelim şimdi?
Ben çıkacağım.
Ama oradan çıkılmaz ki öyle. Hı? Hadi merdivene gidelim mi?
Yatacağım.
Orada da yatılmaz. Orada da yatılmaz ama. Hı?
Gözümü yatacağım.
<laughs> Gözünü mü kapattın?
Yatacağım.
Yatacak mısın?
Yatacağım.
Hadi iyi geceler de bize.
Anne gel yat.
Aa, ben yatamam burada. Hı? Ben burada yatamam. Hadi merdivene gidelim mi?
Ne giderim?
Hadi kalk. Kalk kalk kalk. Hadi koş merdivene gidelim. Hı, evet, başka bir kaydırağa geçiyoruz şu an. Ay Göktuğ Çağatay buraya da yattı. Ama olmaz öyle, oralar pis hep. Oralar hep pis. Yatma anneciğim.
Yatacağım.
Ama yatılmaz ki orada.
Ama oradan çıkacağım.
Evet çocuklar, kusura bakmayın. Ben biraz hastayım yine. Biraz sesim anlaşılıyor mu bilmiyorum ama. Evet. Şöyle şurada salıncaklar var ama hepsi kırık. Kırılmış. Binelim mi?
Tamam.
Göktuğ Çağatay binelim mi?
Binelim.
Binecek misin? Hayır. Evet. Göktuğ Çağatay geçen sene seviyordu salıncakları. Bu sene sevmiyor hiç. Bu sene de böyle kaydırak sevdamız başladı. Ay kayarsın öyle. Orada da yatılmaz ama. Biz bütün kaydıraklara yattık ama öyle olmaz ki. Hepsi pis anneciğim. Hadi gel şuradaki şeyi döndürelim mi? Hadi başın dönsün mü? <laughs> Merdiven mi çıkalım? Hadi yine merdiven çıkacağız. Aa, bak yerdeki karolar kalkmış bir tanesi. Yapboz parçası gibi. Bak kocaman yapboz. Çıkmış mı o? Ay. <laughs> Elleme ama onun yeri yok. Kaybolmuş o orada, tamam mı?
Hadi merdiven çıkalım annem. Evet hadi bu merdiveni de çıkalım. Aa bak bir tane arkadaş var. Hayır hayır ayakkabı çıkarma, ayaklarına batar ama. Ayaklarına batar. Dur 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 ben giydireyim onları. Terliklerini Göktuğ Çağatay çıkardı şöyle. Giydiremedim ben. İnşallah tekrar giydirmeye çalışacağım. Çünkü ne kadar olsa yerde cam kırıkları olabilir. Onlar da tehlikeli tabii çocuklar için. Böyle cıplak ayak gezmeye. Koşuyor bir de. <laughs> Oradan sen çıkamazsın. Biraz daha büyüyünce çıkalım, tamam mı? Göktuğ Çağatay biraz daha büyüyünce çıkalım buradan anneciğim. Tamam mı? Evet şöyle Göktuğ Çağatay.
Hayır.
Kovan nerede ki senin kovan? Oyuncak kovası vardı, o akla geldi herhalde. Onu almaya gidiyor. <laughs>
Hayır.
Evet arkadaşlar giydiremedim ben daha terliği. Göktuğ'un ayakları da böyle siyahlaştı, iyice kirlendi.
Hayır.
Evet. Dönme dolaba gitti. Hadi çık içine otur. Hadi otur. Hadi otur biraz. Hadi hadi Göktuğ Çağatay otur şurada. Hadi çık ben seni sallayayım, tamam mı? Otur. Hadi otur. Hadi ben de çıkacağım. Hadi gel oturalım.
Şuradan.
Heh, oradan çık. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş çık annem, otur. Otur otur otur. Evet. Heh. Tamam, kenarları tut. Kenarları tut. Dur dur seni sallayayım ben. <laughs> Ne oldu? Yok yok bekle bekle. Dur biraz sallayayım seni. İnelim mi? Hadi tamam iniyoruz o zaman. Evet Göktuğ Çağatay biraz korktu bundan. <laughs> Evet tekrar parka koşuyoruz. Ama terliksiz olmaz böyle. Hı? Terliksiz olmaz. Hadi kayalım anneciğim. Evet burada Cansel ablası var. <laughs> Onu çağırıyor. Gitti böyle Göktuğ Çağatay. Hadi kayalım mı? Evet kaydırağa doğru gidiyor ama hangisinden kayacağını daha karar veremedi herhalde. Şöyle bayağı da kaydıraklar var burada. Her kulede 3 tane kaydırak var.
Kaydın mı sen? Aferin, hadi bir daha kay, bekliyorum. Hadi bir daha buraya gel. Hadi buna gel kay, tamam mı? Cansel orada kaldı. <laughs> Göktuğ Çağatay'da ha, kaybettim, o geliyor bak. <laughs> Ay çok komik oldu. Hadi bir daha mı kayalım? Ama terlik giyelim Göktuğ Çağatay.
Hayır.
İstemiyor. Köydeyken öyle alıştı tabii ayakkabısız terliksiz gezmeye. Evet, tekrardan çıkıyor. Hadi sen kay, bekliyoruz. Hadi sen kay, biz bekliyoruz hadi. Tamam tamam, hadi sen kay, Cansel abla da geliyor. Evet, Göktuğ Çağatay kaydı. Hadi bir daha merdiven çıkın. Tamam mı? Hadi bir daha merdiven çıkıyoruz. Hadi çıkın siz. Hadi çık. Evet, köpek sesini duyunca biraz merak etti gibi. Burada da köpekler var ama hepsi aşılı. Hadi kayalım. Hadi kay kay kay. Bekliyorum. <laughs> Evet, beraber kayacaklar şöyle. Bay bay. <laughs> Çok komik, evet annem.
Yok, ben sallanacağım.
Cansel abla sallanacakmış Göktuğ. Şöyle Cansel ablası salıncağa geçti. Göktuğ Çağatay da onu çağırıyor. Geçen sene çok seviyordu böyle salıncakla sallanmayı. Bu sene hiç binmedi öyle doğru düzgün salıncağa. Hep kaydıraklardayız. Hadi terlik giyelim mi? Göktuğ Çağatay, terlik giyelim mi? Bak ayağına batmış, giyelim mi terlik? Tamam tamam, Cansel abla de ama. Evet. Terlik giyelim mi? Ama bak terliklerin elinde kaldı hep böyle. Hadi hadi hadi. Evet. Kovası da aklında kaldı. Tamam. <laughs> Hadi bir daha kayın, bekliyorum yine. Ay çarptın mı? Çarptın mı? <laughs> Başını çarpmış biraz. Acıdı mı? Ay acıdı mı anneciğim? <laughs> Öyle mi çarptı? <laughs> Nasıl çarptığını gösteriyor bize bir de.
Kova geçeceğim.
Kovayı biz getiremeyiz ama şimdi.
Hadi gidelim, kovayı alalım mı? Ama parktayız. Parkta kova oynanmaz ki.
Parkta kova.
Parkta kova oynanmaz. Hadi gel terlik giyelim. Gel gel. Burada giy. Evet. Tamam. Bir de şunu giyelim. Evet. Dur. Tamam. Hah. Güzel oldu. Hadi kovaya bakalım mı? Hadi gidelim bakalım bir. İnşallah şöyle yerimize doğru gidiyoruzdur. Çünkü yorulduk bayağı.
Oturacağım.
Oturacak mısın?
Yiyecek.
Efendim?
Anne yiyecek.
Evet. Koş. Hadi otur sen de. Biraz daha indireceğiz.
Açık kalsın.
<laughs> Dur dur dur. Bekle. Ha, bin hadi. Otur otur otur. Otur, ben oturdum.
Anne kalk.
Ama sen otur, ben kalkacağım. Hadi sen otur. Hadi otur bakalım. Evet. Otur otur, güzelce otur. Ay. <laughs> Ben de kalktım. Göktuğ Çağatay da arkasındakine çarptı.
Anne yiyecek.
Ama sen bilmiyorsun ki. Hadi otur sen. Ama sen korkuyorsun. Yok, Göktuğ Çağatay bunları da sevmiyor. Olmaz. Kanalımıza abone olup destek olursanız seviniriz. Tekrardan yeni bölümlerde görüşmek üzere.